Bugün H T Spor gündemde Ahmet Selim Kul, Cem Dizdar'la birlikte yaptığı programda bir özel haberi, H T Spor'un özel haberini dile getirmişti. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan eski yönetime bir hamle, bağımsız bir kuruluşa hesapları incelettiler ve arada farklılık ortaya çıktı. Öncelikle haberimize gidelim, ardından devam edelim. Çünkü yeni gelişmeler var, yeni maddeler var. Nerelerde o eksiklikler vardı? Hepsini sizlerle paylaşacağız.
Türkiye Futbol Federasyonu ile Kulüpler Birliği Vakfı hakem gündemiyle bir araya geldi. Ancak Riva'daki zirvede bu konu dışında kritik bir gündem daha vardı. Türkiye Futbol Federasyonu yönetimi Mehmet Büyükekşi dönemine ait mali raporları bir süredir inceliyordu. Bağımsız bir kurul tarafından yapılan inceleme tamamlandı. Büyükekşi döneminde bildirilen rakamların yanlış olduğu tespit edildi. T F F yönetimi bu konuyu kulüplerle paylaştı. Haziran iki bin yirmi üç ile Mayıs iki bin yirmi dört arasındaki mali raporların dava edilebileceği kulüplere bildirildi. Eski T F F yönetimine yönelik mali usulsüzlük suçlaması bir süredir gündemdeydi. Büyükekşi yönetiminin Euro iki bin yirmi dörtteki harcamalarıyla ilgili de araştırma yapılmıştı.
Evet, haberimizi sizlerle paylaştık. H T Spor'un özel haberi. Türkiye Futbol Federasyonu Mehmet Büyükekşi dönemine ilişkin Haziran iki bin yirmi üçten otuz bir Mayıs iki bin yirmi dörde kadar olan dönemi bir bağımsız inceleme şirketine inceletti, hesapları inceletti ve farklılıklar tespit edildi. Biraz sonra o farklılıkları tek tek sizlerle paylaşacağız. Açıklanan rapora göre bu raporda kulüplerle paylaşıldı, onların bilgisine de sunuldu. iki yüz altı milyon altı yüz doksan üç bin T L arada bir e, rakam farklılığı ortaya çıktı ve raporu da hazırlayan şirket sınırlı olumlu görüş verdi. E, tabii arada farklar var, tabloda bu şekilde. Tabloyu da ekranlara getirelim. E, burada aslında rakamların birbiriyle tutması e, elzemdir.
Evet.
Bu finansal bir durum. E, tek tek hepsini okumayacağım ama e, bazı kalemlerde bu aradaki farklar ciddi
Çok ciddi rakamlar var, evet.
Evet.
rakamlar var. E, ve şu anda ekranlarda bu da e, Türkiye Futbol Federasyonu yönetimi tarafından kulüplerle paylaşıldı. Onlara da sunuldu. E, hem Türkiye Futbol Federasyonu'nun e, Haziran iki bin yirmi üç otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört tarihleri arasındaki bağımsız e, kuruluşunda E, rakamlarıyla kıyaslandığı zaman <clears throat> farklar ortada. Peki e, oluşan farkı yaratan noktalar neler? İşte o da yeni haberimiz olacak. Yeni özel haberimizi de sizlerle paylaşalım. E, grafik ekranlara gelirse dört tane grafiğimiz var toplamda. E, raporda yer alan tek tek maddeleri sizlere aktaracağız. Hangi bölümlerde eksiklikler ya da e, hatalar varmış o şu anda ekranlarda. Biraz önce söylemiştim. Sınırlı olumlu görüş belirtti şirket. İşte onları da tek tek madde madde açıkladı. Şöyle izninizle okumak isterim. İncelememiz sırasında otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört tarihli finansal tablolarda gelir tahakkuku olarak kayda alınmış olan altmış bir milyon yedi yüz on bir bin yedi yüz elli sekiz T L tutarındaki hasılata ilişkin tarafımızca yeterli ve uygun denetim kanıtı elde edilmiş ve ilgili tutara ilişkin bir doküman sağlanamamıştır. Bu kapsamda tutarın otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört dönemi hasılatı içerisinde olmaması gerektiği tespit edilmiştir. İlgili kayıtlar finansal tablo dışı bırakıldığında federasyonun dönem net karı altmış bir milyon yedi yüz on bir bin yedi yüz elli sekiz T L daha az olacaktı. Birinci madde bu. İkinci madde gelsin. İki, ikinci maddeyi de sizlerle paylaşalım. Toplamda beş madde var. Bunu dördünü sizlerle paylaşacağız. Ee, şu anda evet, bu da çok konuşuldu. İncelememiz sırasında Türkiye A Milli Futbol Takımı'nın iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası'na katılım hakkı elde etmesi sonucunda oluşan yetmiş dokuz milyon iki yüz bin beş yüz on beş T L tutarındaki prim ödemelerinin otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört tarihi bilanço döneminde finansal tablolarda gider olarak kayıtlarda bulunmadığı ve bu giderlerin otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört tarihli finansal tablo dönemi içerisinde bulunması gerektiği tespit edilmiştir. Bu da ikinci, e, konu. Bir sonrakine geçelim. Onu da ekranlara getirelim. Biraz uzun, kusura bakmayın, uzun uzun okuyorum ama. İncelememiz sırasında federasyon ile Rams Global İnşaat Sağlık Dış Ticaret A Ş arasında otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde yapılmış olan sponsorluk anlaşmasına istinaden finansal tablolarda kayıtlara alınan sponsorluk gelirinden oluşan seksen milyon T L tutarındaki sözleşme gelirinin altmış altı milyon T L tutarındaki kısmı cari dönem finansal tablolarına gelir olarak kayıt edildiği tespit edilmiştir. Sözleşmenin incelenmesi sonucunda finansal tablolardaki dönemsellik ilkesi gereği otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört tarihli finansal tablolarda muhasebeleşmesi gereken hasılat tutarının iki yüz on dokuz bin yüz yetmiş sekiz T L olması gerektiği kanaatine varılmıştır. Bu durumda altmış beş milyon yedi yüz seksen nokta sekiz yüz yirmi iki T L tutarındaki sözleşmenin geri kalan kısmı bir sonraki dönemin hasılatı içerisinde olması gerektiği tespit edilmiştir <coughs> ifadesi var. E, tabii bu, şunu net bir şekilde söyleyelim, e, kulüplerle paylaşılan maddeler. E, onları sizlerle paylaşıyoruz. Bir son maddemiz var. İzninizle onu da ekrana getirelim. Hemen bakıyorum. E, İnceleme sonrasında Euro iki bin yirmi dört turnuvasına katılım sonrası A milli takımın kazanmış olduğu dokuz milyon iki yüz elli bin euro tutarındaki ödül gelirinin yedi milyon beş yüz bin T L eurosunun UEFA tarafından cari dönemde ödendiği ve kayıtlara alındığı, kalan tutarın bir milyon yedi yüz elli bin eurosunun ise on dört Haziran iki bin yirmi dört tarihinde başlayan Euro iki bin yirmi dört sonrası ve UEFA tarafından federasyonun alacağı hizmetler sonrası oluşacak giderlerden mahsup edildikten sonra ödenmesi gerektiği tespit edilmiştir. İlgili bir milyon yedi yüz elli bin euro tutarındaki finansal tablolara alınan ilgili gelirlerin bilanço tarihinden sonra yukarıda bahsedilen UEFA tarafından alınmış olan hizmet giderlerinin mahsubundan sonra kayıtlara alınması gerektiği kanaatine varılmıştır. Bu da sondu diyebiliyorum. Doğru mudur arkadaşlar? Evet. Ee, izleyenlerimizden de e, <coughs> kusura bakmasınlar, biraz uzun uzun açıklamak zorunda kaldık. Ama arada bir fark var ve bu farkı da Türkiye Futbol Federasyonu bağımsız bir kuruluşa e, inceletti. Eklemek istedikleriniz olur mu?
Çok kısa ekleme yapayım ben. Ee, tabii yani geçmişe baktığımızda bir kanıt varsa eğer ortada bu soruşturulması lazım bunun. Ama konuşulan rakamlar inanılmaz rakamlar ve futbola gerçekten çok büyük katkı sağlayacak olan rakamlar. E, tabii bizim burada bunun yorumunu yapmamız çok e, net, yani doğru olacak olmaz ama e, tabii bunu açıklandıktan sonra konuşmak daha mantıklı.
Evet.
Ya bir karar verildikten sonra gerçekten böyle bir şey yapıldıysa bunun üzerine konuşalım ama böyle bir şey yapılmadığı için de konuşul yani konuşmamıza gerek yok ama şöyle bir şey var tabii ki. Böyle bir şey yapıldıysa e, Türk futboluna yapılmış olan çok büyük bir saygısızlık diyebilirim ben.
Evet, yani sürecin <clears throat> devamı neler getirecek o kısmı
Evet. Yani büyük
Çok
çok dikkat
ihtimalle
ince bir çizgi ya.
çekici,
Çok
bunun devamı da
çok
ince bir çizgi.
gelecektir.
evet dikkat çekici e, ve kritik olacak gibi duruyor.
Evet. Evet.
Çünkü rakamlar çok yüksek.
Bir kez daha hatırlatalım. Rakamlar, yani bu tespitler dün e, kulüplere dosya halinde sunuldu.
Sunuldu.
Onu da belirtelim. Oradan edindiğimiz özel haberimizin içeriği. Sabah e, Ahmet Selim Kul'la Cem Dizdar e, konuyu aktarmıştı. Onun devamında da maddeleri bizler de sizlerle paylaştık. Bakalım ilerleyen dönemde yine gelişmeler oldukça bu konu hakkında sizlere aktaracağız. Dediğimiz gibi rakamlar çok yüksek. Ben bile okurken bazen e, temkinli okumaya çalıştım.
Hı hı. Evet.
E, finansal konular var, muhasebe konuları var. Hepsini takip edeceğiz. E, ilerleyen günlerde de yine sizlerle buluşturmaya e, sürdüreceğiz diyelim.